Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yaklaşık bir 250 TL'lik çizgi roman alışverişimi yaptım. Aralarından ilk defa alışveriş yaptığım Hozcomics diye yanlış hatırlamıyorsam diye bir firma da var. Geri kalanını da Amazon'dan. Yani güzel kitap aldığımı düşünüyorum Amazon'dan. Özellikle bir tane kitabı çok merak ediyorum. Hangisi acaba bilmiyorum da. Goliath diye bir kitap. Hangisi bilmiyorum. Muhtemelen bilmiyorum hangisi ya. Karıştı aralarda. Kalınlığından anladığım kadarıyla bu boks kitabı olan, yani aranızda bilmeyenler vardır. Ben sporcuyum. Hoşuma gidiyor. İlk bunu açmak istiyorum. Şöyle hemen başlayalım. Genelde Amazon'dan bazen problemli bir şekilde geliyor. Aynen bu boks kitabı. Bunun normal eserini okumuştum. Buydu galiba. Emin değilim. Burasında hafif bir soyulma var. Herhangi başka bir şey gözükmüyor. 36 lira yazıyor. Ben yaklaşık 27 TL'ye aldım. Bu yazarın bir tane daha boksla alakalı eseri var. İsmi de Knockout. <coughs> Onu da çok merak ediyorum. Ha, Everlast. Bayağı şey yapmışlar. Hikayesi de Yahudi asıllı bir Almanya'da yaşayan bir vatandaşın esir düşüyor en büyük kamplarda. Oradaki gardiyanlar da bunun sporcu olduğunu biliyor ve hayatta kalması için diğer esirlerle zorla dövüştürüyor. Bunu konu alan. Sonra tabii bu spoiler sayılmaz diye düşünüyorum. Kurtuluyor ve hayat hikayesini anlatıyor. Nasıl kurtulduğu, nasıl yaptığı, Amerika'ya gidiyor yanlış hatırlamıyorsam. Orada nasıl hayatı tutunduğuna dair. Çizimlerine bakacağız şimdi. Nasıl bir şey olduğunu ben de merak ediyorum. Bu eser, yani yazarı da bilmiyorum nasıl çizmiş. Açıkçası merak ediyorum. Yani evet, çok aman aman bir Polonya'da mı esir düşüyordu hatırlamıyorum. Öyle aman aman bir çizim yok. Hatta kötü diyebileceğimiz tarzda çok iyi değil. Detaylı değil daha doğrusu. Knockout. Aa, bunlar niye böyle ya?
Neyse. Bayağı böyle hem de. Baskıda demek ki bir şeyler olmuş. Evet yani. Hiç ringle alakalı bir şey. Evet, ringler burada. Yani çizimleri aman aman değil. İdare eder. Ama hikayesi güzel. Ben de ilgilendiğim spor olduğu için hoşuma gider diye düşünüyorum. Şimdi bu ne acaba? Bunu da bilmiyorum. Golyat'ın, çok merak ediyorum Golyat'ın nasıl bir kitap olduğunu. Çizgi roman olduğunu daha doğrusu. Şöyle açalım. Ha, tamam. Bu da Muhammed Ali'nin çizgi romanı. Yani boksların en büyüğü Muhammed Ali ve Mike Tyson'dır benim gözümde. Tabii daha büyükleri de var ama benim en çok sevdiğim ve boyumun da uzun olduğu için örnek aldığım ilk insanlardan biri Muhammed Ali. Takip edenler de varsa ikincisi de Klitschko benim için. Çizgi romanını gördüm ve inanılmaz merak ettim. 29 TL yazıyor. Ben bunu çok ucuz aldım. Yani 20 TL'ye aldım. Kaç sayfa bu? Çizimleri çok güzel gözüküyordu yalnız bu çizim. Ne kadar, kaç sayfa var bilmiyorum da hiç az bir sayfası yok. Bunun kağıt, az önceki bunun kağıttı. Bunun da bildiğimiz isminin ne olduğunu hala bilmiyorum. Aa, böyleymiş. Güzel. Yalnız çok güzelmiş bu ya. Bunlar Kara Karga. Aa, bunlar da aynı firmanın. Kara Karga, bu da Kara Karga. Çok güzelmiş çizim. Bu adamı araştıracağım acaba başka ne çizimleri var, neleri çizmiş diye. Çok güzelmiş. <laughs> Çok iyi ya. Muhammed Ali'nin hayatını bayağı anlatıyor. Çok da şeye uğrayan bir insan Muhammed Ali. Zulümü. Aa, İslam'a geçişini de anlatıyor. Ne güzel. Bence kesinlikle alınması gereken bir kitap. Özellikle Muhammed Ali sevenler için. Çok güzel gözüküyor. Şu an üstünkörü geçiyorum ama çok güzel ya. Gerçekten süper. Çok da güzel çizmişler bence.
Yani elimden gelince kitabı göstermek istedim. Aa, çok güzel. Sünni İslam'a katıldı. Sünni mi olmuş bilmiyorum. Benim için hiç fark etmez. Pek de dinle aram da yoktur. Çok güzel. Çok da güzel çizmişler gerçekten. Çok beğendim. Ölümünü nasıl resmetmişler acaba? Öyle bir şey yok. Var mı veya? Vardır ama ya. Niye olmasın? Vay be. Çok güzel. Çok beğendim bunu. İlk önce ben bunu okuyacağım. Muhtemelen 2 güne biter. Bu artık Golyat. Çok eminim. <coughs> Golyat'ın hikayesi de şöyle anladığım kadarıyla. Bir savaştalar ve savaşta olmayı istemiyor. Savaşmayı da sevmiyor. Bir hemen hasarı var mı? Hiçbir şey yok. Çok güzel. Çok temiz. Şunu bir çıkartmak lazım. Genelde sadece çizim üzerine genelde olan bir eser. Burada ne olmuş ya? Ha yok, bir şey yokmuş. Tamam. Filistinliler. Filistinliler. Yani savaşmayı pek sevmiyor. Savaşmak istemiyor Golyat. İsmi mi Golyat karakterin onu da bilmiyorum. Genelde resim üzerine anlatılan bir çizgi roman. Yalnız sayfaları pek sağlıklı gelmedi bana. Her an elimde kırılacakmış gibi geldi. O yüzden merak ettim. Hem de sert kapak. Çok tatlı çizmiş. Bu Ay Polisi'ni çizen adamla aynı yazar. Onu araştırdım. Pek ilgimi çekmedi ama. Şöyle hızlıca. Ya bu tarz şeyler. Geçelim Hozcomics'e. İlk alışverişim. Kendilerinden bahsetmek isterim. Biraz araştırdım ben. Kendileri şu an herhangi bir şey üretmiyor anladığım kadarıyla. Ve nasıl desem, vaktinde Marvel İç Savaşı çıkartmışlar. İlk ne zaman çıktı bilmiyorum. O zamanlarda yapmışlar basımını. Hem de orijinal boyutuyla yapmışlar. Araştırdım başka şu an yapıyorlar mı diye. Artık aktif yapmıyor, yani baskı yapmıyorlar. İç Savaşı abi iyi ki böyle girmedim direkt ya. Oo, bayağı tozlu bu arada. Pek iyi bir yerde muhafaza edilmiyor anladığım kadarıyla kitaplar.
Marmara Çizgi Roman onları basıyor. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. 150 liraydı bu arada İç Savaş'ın fiyatı. Gerçekten bence bu adamlardan alın. Çünkü hem destek olmuş olursunuz hem de orijinal boyutuyla. Marmara amına koyayım çük kadar yapmış. Adamlar orijinal boyutuyla yapmış. İlk çıktığı zamanlar bence büyük götüsler. Ki zaten galiba fazla tutunamamışlar ki şu an kapanıyorlar yani. Son stoklar bence. Bakıyorum. 2, 3, 4, 5. Evet, 5 kitap set şeklinde aldım bunu. Lone Ranger bu. Filmi de var bunun. Yani dediğim gibi işte Marmara çizgiden alırsanız bence da kendilerinden alırsanız Hozcomics'ten çok daha iyi olur. Çünkü orijinal boyut yani bence orijinal boyut her zaman daha iyidir. Yalnız bunlar çok tozlu. Kim bilir nerede kalıyor. Lone Ranger Cowboy ile alakalı, işte Vahşi Batı ile alakalı bir eser. Daha önce bahsettiğim gibi çok seviyorum Vahşi Batı eserlerini. Bakalım çizimlerine. Çok merak ediyorum. Yalnız çıtırdıyor ya. Evet evet, bayağı hiç dokunulmamış bunlara. Satmamış demek ki bunlar. Kaç yılında basılmış acaba? Bu sayı evet. Hiç yazıyor mu kaç yılında? Sanırım yok. Göremedim. 2012'de bu basılmış anladığım kadarıyla. Biraz da ince. Kağıt. Yani bunun artık neyse biraz ince. Bu da bayağı ince. Çok ince ya. Böyle. Neyse. Yalnız çizimler çok hoşuma gitti. Şuna baksanıza. 5 kitap için 120 lira verdim. Çok da severim yani Vahşi Batı. Çok merak ediyorum. Çok severim. Şöyle hızlıca. Çok güzel çizimler arkadaşlar. Bayağı iyiymiş ya. <laughs> Çizimlere çok düştüm ben şu an. Şöyle hızlıca geçelim. Atlaya atlaya. Fazla spoiler olmadan çok sevdim. Bu altısı yok galiba. Veya var mıydı hatırlamıyorum şu an. Götümden sallamak istemiyorum. <coughs> Ekstra çizimler sayfası bu.
Bu da ikinci kitabı. Hemen hızlıca bakalım ve videomuzu bitirelim burada. Bu da çıtırdıyor mu? Çıtırdamıyor. Hiçbirisinde bir hasar yok. Çok güzel. Evet. Çok üzüldüm ya. Hozcomics bilmiyorum. Çok hoşuma gitti yaptıkları davranışlar. Spider-Man'in ilk serilerinin hepsini basmışlar. Keşke tutunsalarmış. He, Ağustos 2012. Oğlum bayağı eski kitap lan bu. Vay anasını. İdare Ofis, Vehbi Bey. Yo, Vehbi değil. Neydi lan adamın adı? Adamın adı da mı Vehbi'ydi? Hatırlamıyorum adamın ismini. Yani İBAN'la alışveriş yapılıyor bu arada Hozcomics'ten. Sadece. Bayağı RDR'yi okuyormuş gibi hissettim şu an. Çünkü çizimler çok hoşuma gitti. Çok kaliteli bir çizim. Hiç internette de YouTube'da da bu seriyi okuyan, gören hiç görmedim. Şu çizimleri bence gayet iyi. Ve bu da çıtırdıyor. Tabii açana kadar çıtırdaması geçti. Ama çok tozlu bunlar yani. Elim toz içinde kaldı. Bu ne zaman? <coughs> 2012'de bu da. Bayağı eski kitaplar ya. Hızlıca geçelim. Neyi anlatıyor acaba? <laughs> Spoiler yiyoruz şu an hayvan gibi muhtemelen ama. Haşim miydi ya yoksa adamın adı? Neyse. Yorumunuzu merak ediyorum arkadaşlar. Lütfen <laughs> yorum atın. İzleme bence kötü değil. 500'e kadar izlenmelerim oldu ama hiç yorum yok. Beğeni de bence iyi gayet benim için. Aha, Assassin's Creed. Aa, bu da çok tozlu işte. Bu çok tozlu olan. 5. kitabı. Bu çıtırdamıyor. <laughs> Sadece bir tanesi çıtırdamış. Yalnız Kovboy. Bu da mı 2000? Yok, bu 2013. Aralık 2013.
Ya ben öneririm size. Ama bunun galiba kalitesi daha mı iyi? Bir tık daha iyi bunun galiba. Şöyle hepsini yan yana koyup bir... Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.